Çok sevdiğim Hatay'ı tekrar ziyarete geldim. Bu seferki gerekçe Akdeniz Ülkeleri Mutfak Günleri. Yabancı şefleri de davet etmişler. Bu şeflerden bir tanesi de Fas'tan gelen hoş bir hanım. Adı Shumisha Safai. Televizyon programı yapıyor. Aynı zamanda yemek kitapları var. Aynı zamanda da baharat kraliçesi olarak biliniyor. Çünkü bir takım karışımlar yapıyor. Fas'a özgü ve bazen de dışarıdan getirilen baharatlardan. Çünkü tabii birçok yemeğe lezzeti veren baharatların farklılığı ki onu özellikle böyle Cezayir'de, Fas'ta çok güzel kullanıyorlar baharatları. Yani bizim onlardan öğrenecek şeylerimiz var epey. O yüzden heyecanlıyım. Şimdi Shumisha Hanım bize bir kuskus yapacak. Madame Shumisha.
Bayan Shumisha, Fas usulü gerçek kuskusun nasıl yapıldığını bize gösterecek.
Yüzlerce Fas usulü kuskus tarifinden birini yapacağız. Hepsini göstermek mümkün değil. Ancak şimdi size çok basit bir tarifi göstereceğim. Bu tatlı niyetine yapılır.
Tuzlu değil, yani tatlı.
Evet, tatlı.
Aslında iki çeşit var. Tuzlu kuskus ve tatlı kuskus, değil mi?
Evet. Çok doğru. Bunun mükemmel olması için doğru dengeye oturtmak gerekiyor.
Pek kolay değil tabii.
Evet, ben kuskustan bahsettiğim zaman aslında tahılın kendinden bahsediyorum.
Aa, evet, evet.
Burada gördüğünüz kuskus çok rustik bir türdür. Evet, tadı belirgin olan bir tür.
Bu arpaya benziyor.
Arpa çok ince değil, orta kalınlıkta.
Türkçe buna biz arpa diyoruz.
Evet, çok doğru. Arpa. Faslılar buna belbula diyor.
Belbula.
Evet, belbula. Biz buna kuskus demiyoruz, belbula diyoruz. Belbula deyince herkes buğdaydan değil, arpadan bahsettiğimizi anlıyor.
Anladım. Peki neden arpa? Daha geleneksel olduğu için mi?
Aslında hem rustik hem geleneksel. İkisi de geleneksel. Sadece belbula konuklara sunulan bir yemek olarak görülmüyordu. Çünkü buğday gibi asil sayılmıyordu. Konuklara sunulan bir yemek değildi yani.
Anladım. Yani fakirlerin yemeği sayılıyordu.
Kesinlikle. Fakir mutfağına layıktı. Bugünse diyetisyenler arpa yemeği öneriyor.
Evet, şimdi daha moda. Eskiden fakirlere layık olan bugün moda oldu.
Evet. Aynen öyle. Ben bulunduğumuz ülkenin malzemelerini kullanmak istedim.
Evet.
Evet. Şimdi bunlar biraz ekşi. Hafifçe ekşi.
Ama olsun.
Türkiye'de nar genellikle ekşidir. Size daha tatlı bir şey lazımsa...
Evet. Tarifimize tadı veren ve şeker katkısı bulunan türde bir nar gerekiyor bize.
Evet.
Şimdi ben de buna göre biraz tarifimi değiştirdim.
Anladım.
Kayısı kullandım.
Aa, Türkiye'de mi buldunuz?
Evet ama Fas'ta da kayısı var. Yani bu tarifte de kullanabilirim. Hiçbir sakıncası yok.
Evet, güzel Antep fıstığınız da var.
Evet. Ve biraz da fındık ekleyeceğim. Evet. Ona koku vermek için biraz portakal çiçeği özü katacağız. Ve biraz tereyağı ve biraz da şeker katacağız. Şimdi portakal çiçeği özü Fas mutfağında sıkça kullanılır. Özellikle pasta ve tatlılarda. Müthiş bir aroma verir. Bunu biliyorsunuzdur. Biliyor musunuz?
Evet, biliyorum.
Evet, bunun metal ve doğal liflerle yapılmış versiyonları var. Kadınlar bu liflerden yapılanı evde kendileri örüyorlar. Bu da kendine özgü bir tat ve koku veriyor. Bakın.
Rafya değil mi?
Evet, rafya kokusu. Şimdi kuskus pişiriciyi buraya koyuyorum. Ve içine bir tülbent örtüyorum. Böylece kuskuslar deliklerden tencereye düşmeyecek. Bunu önlemiş olacağım.
Ha, bakabilir miyim?
Tabii, bakabilirsiniz.
Çok ilginç. Çok farklı bir koku var. Daha rustik.
Evet.
İtalyanlarda buna benzer bir pişirme türü var. Raviol yapıyorlar. Bunun gibi bir şeyle pişiriyorlar onu da.
Ravioli için öyle mi?
Evet, güvercin içinde kullanılabiliyor. Böyle rustik bir hava vermek için yani. Ben şuraya geçeyim.
Şimdi izin verirseniz size başka bir üründen bahsetmek istiyorum. Bunu da iki kez pişirdim. Her seferinde tuzlu suyla ıslatılıyor, tadı yerinde olsun diye. Bunu da %100 Fas usulü yapacağım. Bizde tatlı kuskus kuru üzümle yapılır. Şimdi ben kuru üzümleri alıp onları ezdim.
Evet.
Bunu yapmamın sebebi şekerlerin kuskusa geçmesini istiyorum. Bütünüyle aromasını da vermesini istiyorum.
Hı hı.
Şimdi üçüncü kez pişirmeden önce bunları karıştıracağım.
Evet, evet, anladım.
Evet, böylece kuskus iyice şekeri emecek. Ve buharda pişerken üzüm tadını alacak. Aynen öyle. Şimdi burada kızartılmış bademlerim var. Onları da çekebilirsiniz. Ya da burada olduğu gibi kabaca da ezebilirsiniz. Daha ince de daha kalın da yapmak mümkün.
Hı, çok güzel.
Bakın çok güzel kokuyorlar.
Evet, çok iyi.
Nasıl? Şimdi ben tavanın ısınmasını bekliyorum. Biraz su, şeker ve portakal çiçeği özü katacağım. Ve bunları o karışımdan geçireceğim ki üstü şerbetle kaplansın.
Bana aynı zamanda baharatlar konusunda çok bilgili olduğunuz söylendi.
Evet.
Karışımlar yapıyor musunuz kendinize özgü?
Evet.
Ben de çok meraklıyım böyle şeylere.
Aslında baharat karışımı yapıyorum, evet.
Hı, evet.
Yemek pişirmeye başladığım zaman Fas mutfağının önemli bir özelliğinin baharat karışımları olduğunu gördüm. Evet, bu yüzden de baharat karışımı elbette yapıyorum. Çünkü Fas mutfağına tadını veren şey o baharat karışımı ve ahengi. Yemeklerin sırrı içinde kullanılan baharat karışımı. Baharatların bu denli önemli olduğu bir dünyada ben de kendi baharat karışımlarımı geliştirmeye başladım. Yaklaşık 1,5-2 yıl önce buna başladım.
Öyle mi?
Çünkü bizim mutfağımızda en önemli şey bu.
Evet.
Evet, baharat karışımı. Bu konuda ustaysanız yemekleriniz de güzel olur.
Peki karışımlarınız marketlerde satılıyor mu? Yani alabiliyor muyuz?
Hayır, burada yanımda olması gerekiyor. Bakıp koklamak ister misiniz? Ne dersiniz?
Evet, evet, evet.
Bunlar benim baharatlarım. Evet. Şuraya koyacağım onları. Evet. Bu Fas mutfağının starıdır.
Şumişa, Ras El Hanut.
Ras El Hanut. Bir dükkanın en iyi ürünüdür bu.
Ras El Hanut.
Lütfen koklar mısınız?
Anladım.
Parfüm gibi. Bayılacaksınız. Bakın.
Evet, güzel. Bunu nerede kullanıyorsunuz?
Evet. Açınca inanılmaz oluyor.
Gerçekten çok değişik bir kokusu var.
Bunu tuzlu ve tatlı yemeklerde kullanıyorum.
Evet. Nerede kullanıyorsunuz?
Çiçeksi bir koku. Bakın. Evet.
İçinde safran var, değil mi?
Evet. Evet, kesinlikle. Safran.
Evet.
Evet.
Bakın diğer karışımlara da bir göz atın lütfen.
Evet, çok merak ettim. Baharat yazıyor.
Evet, baharat diyoruz. Fas mutfağı bugün uluslararası bir hal alıyor.
Evet.
Biz döner seviyoruz. Evet. Bakın bu şermulata balık için.
Şermula, balık için demek.
Evet, evet, evet. Koklamanızı istiyorum.
Evet tabii.
Evet, siz gerçekten mutfağı çok seviyorsunuz.
İtiraf edeyim, balık da çok severim. Deniz mahsullerine bayılırım.
Öyle mi?
Evet.
Kabuklu deniz ürünleri seviyorsunuz, öyle mi?
Evet.
Evet. Lütfen şöyle bir koklayın.
Evet. İçinde sarımsak var.
Evet, sarımsak, paprika ve kimyon.
Evet, paprika.
Evet, çok iyi malzemeler.
Kaliteli mezeler.
Buna bir de taze maydanoz ve kişniş katın.
Evet. Genellikle Akdeniz mutfağı değil mi?
Evet, evet, Akdeniz mutfağı esintileri. Gerçekten bu yemeklerde öyle bir hal alıyor ki orada olduğunuzu hissediyorsunuz. Galiba kuskusumuz hazır. Evet. Şunun tadına bakmanızı istiyorum.
Tabii.
Evet. Bunu sadece biraz karamele buladım.
Evet.
Evet, evet.
Evet.
Size şöyle vereceğim. Bakalım nasıl bulacaksınız. Elinizle alabilirsiniz. Sıcak mı?
Oh, evet, biraz sıcak.
Tamam. Ben de biraz tadına bakayım.
İyi.
İyi mi? Şimdi, tamam. Onu bununla karıştıracağım ve içine biraz tereyağı koyacağım. Çünkü çok kuru.
Evet.
Biraz fazla yağ koyalım bence.
Tamam.
Şimdi tereyağla karıştırıyorum.
Evet.
Bu tür kuskusa argan yağı da katabiliriz. Biz Fas'ta bunu argan yağı da katarız.
Ha, güzel.
Biraz daha fıstık ekleyelim. Biraz da süsleme için ayıralım. Bence şam fıstığı kayısıya çok yakışıyor. Sizce?
Doğru.
Değil mi? İyi bir ikili bence.
Evet.
Gerçekten öyle.
Ona Fransızca'da tıpkı cennette yapılmış bir evlilik gibi denir.
Cennette evlilik harika. Gerçekten çok hoş. Şimdi karışıma biraz da fındık ekleyelim ve süslemek için de biraz ayırıyorum. Bu güzel karışımı şimdi soğumaya bırakacağız.
Ama tabii servis etmeden önce biraz soğuması gerekiyor. Yanına süt ya da portakal çiçeği suyuyla tatlandırılmış süt de olur. Evet. Şunun için de servis yapabilirim aslında. Evet, buyurun. Ben bu şekilde yiyorum çünkü Fas'ta böyle yiyoruz. Nasıl?
Gayet güzel.
Beğendiniz mi?
Çok güzel. Evet. Evet, size çok teşekkür ederiz. Gerçekten değişik bir lezzet tattırdınız bize.
Teşekkür ederim.
Gördüğünüz gibi bu Hatay'daki Akdeniz mutfak etkinliğinde çeşitli farklı mutfaklar buluştu. Bu bence hoş bir şey, yani yabancı şeflerin buraya gelmesi. Çünkü bir şekilde karşılıklı etkileşim her iki tarafa da yararlı oluyor. İnşallah diyorum bu tip etkinlikler ileride de daha da zenginleşerek, daha da belki organizasyon sağlam olarak devam eder ve sizler de bu tip etkinliklere katılırsınız.